Tamam. Merhaba arkadaşlar. Aa, biz bugün aa, Eylül'le spontane bir şey yapmaya karar verdik.
Yeni metro durakları eklenmiş.
Evet, şimdi bu, e, İzmir'de hani şeyden Evkaiş'ten Falta'ya kadar metro var normalde. Aa, yirmi yedi Şubat'ta büyük açılış gerçekleşti ve Narlıdere metrosu açıldı.
Bugün mü açıldı?
yirmi yedi Şubat dedim.
yirmi dördünde açıldı.
Ne?
yirmi dördünde açıldı.
yirmi dört yirmi yedi yazıyordu. <laughs> Neyse. <laughs> Ondan sonra biz de e, normalde eve gidecektik.
yirmi dört.
Yani planımız oydu. Ondan sonra dedik ki ulan dedik hadi bu metronun sonunu görelim.
Bir baktık Faltay şehitlik mi olmuş?
Yani. <laughs> Kaymakamlık olmuş.
Kaymakamlık gösteriyor Faltay'ın o tarafı. <laughs> Bu ne?
Yani anlayacağınız dört beş durak daha eklemişler. Ondan sonra biz de bindik. Bindik Eylül'le. Ondan sonra
Yürürken kameraya bakmak ne kadar zor bir şeymiş. Düşecek miyim? Kamerada mı güzel çıkacağım?
ondan sonra arkadaşlar metroda böyle bir adamla tanıştık.
<laughs> Böyle bir adam.
Evet.
<laughs> Böyle bir adamla tanıştık.
<laughs> Hukuktan şey,
Aynen, kendisi ekonomide okuyormuş. Aynı zamanda benim eskiden okuduğum okulda okuyormuş. Neyse oradan muhabbet, sohbet falan filan derken sonra Balçova'da indik biz. Balçova'da eski okulumun olduğu yer. <laughs> Ondan sonra oradan yürüdük, yürüdük, yürüdük.
Ay.
Sonra bir kafeye oturduk böyle üçümüz. Şöyle göstereyim üçümüzü. <laughs> Sonra çok aynen bugün sosyalleştik anlayacağınız.
Çok spontan gelişti. Tanımadığımız bir adamla dışarıda. <laughs>
Beni tacizci gibi gösteriyor ama.
Şey, şey umarım annem izlemez falan. <laughs>
Anne izliyorsan merhaba. Annem videolarını izliyor da kanka.
Şey,
Geçen elimde elektronik sigara görmüş. Yok sen bana yalan söylüyordun belliydi
Hızlı geç.
<laughs> Belliydi.
zaten. <laughs>
KüBra'nın değildi değil mi? KüBrA doğru söyle.
Zaten elimde yakalamış.
<laughs> Neyse arkadaşlar öyle yani.
Evet.
Bugün de hangi, bu hangi metro durağı?
Onu bilmiyorum. Ben de ilk defa bindim metroya bugün şeyde.
Aa.
Ha tamam.
Balçova'dakinde ilk defa indim.
Aa iki dakika olmuş tam bu kadar.
İnsanın evi yakın olunca metroya da binesi gelmiyor, bilmiyor, yürüyor.
<laughs> Aynen. İki, da, iki dakikadan fazla video çekmiyorum. Çünkü izlenmiyor. <laughs>
<laughs> Bu şey, bu video neden benim keşfetime düştü diye çoğu videonun altında yorum oluyor.
Evet, birinizin alın yazısı olabiliriz.